Selam dostlar, App Store üzerinden satın almış olduğunuz bir uygulamanın aboneliklerini nasıl kontrol edebilirsiniz ya da yanlışlıkla App Store'da bir uygulama satın aldınız, bu iade işlemleri nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Gelin hızlıca App Store üzerinde veya iPhone'unuz ve iPad'inizde satın almış olduğunuz bir uygulamanın aboneliklerini veya para iadesini nasıl alabilirsiniz? Gelin hızlıca bunları kontrol edelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Hızlıca ayarlar. Buradan Apple kimliğinize erişim sağlıyorsunuz. Şu ana kadar yapmış olduğunuz bütün uygulamaların aboneliklerini abonelikler kısmında görebileceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi abonelikler var. Şu anda hali hazırdaki bu abonelikleri burada kontrol edebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben bu aboneliği aldım ve fiyatı da gayet yüksek, yani 700, 800 ya 1000 lira hiç fark etmez. Siz bu aboneliği yanlışlıkla oluşturdunuz. Eğer oluşturmuş olduğunuz abonelik 14 gün süresi geçmemişse bu aboneliği iptal edip Apple müşteri hizmetlerini arayıp ve iade isteyebilirsiniz. Yani satın almış olduğunuz bir uygulama 14 gün geçmemişse kullanıyorsanız halihazırda Apple müşteri hizmetlerini arayıp uygulamanın ücretini iade alabileceksiniz. Peki bu uygulamayı nasıl iptal ediyorsunuz? Gelin onu da anlatayım. Örnek veriyorum, YouTube Müzik hala aboneliğim devam ediyor. Burada aboneliği iptal edin. İptale bastığınızda ise görmüş olduğunuz gibi aboneliği iptal ederseniz hizmeti, yani 25.10, ayın 25'ine kadar bu abonelik devam edecek. Burada aboneliği iptal et dediğin andan itibaren aboneliğiniz tamamen iptal ediliyor ve bu şekilde aboneliğiniz iptal olmuş olur. Ama satın almış olduğunuz tarihe kadar kullanabileceksiniz. Şimdi gelelim. Abonelik iptal süreci şu şekil. Apple müşteri hizmetlerinin tarafından başlatılan bir süreçtir. Tahminim 3 ve 7 iş gün içerisinde tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra hangi işlem yapmışsanız, kredi kart veya mobil fatura, hangisiyle işlem yapmışsanız para iadesi oraya tekrardan düşüyor. Örnek veriyorum, kredi kartıyla yapmışsanız iadeniz kredi kartınıza yansıyor. Veya telefonun mobiliyle yapmışsanız, yani operatör aracılığıyla bu şekil telefonunuza tekrardan bir para iadesi yapılıyor. Bu da operatör sistemine düşüyor ve faturanızdan düşecektir. Bu şekilde de aboneliklerinizi iptal edebilir ve tabii ki de para iadesini isteyebilirsiniz. Dediğim şekil altını tekrardan çiziyorum. Apple müşteri hizmetlerini arıyorsunuz ve 14 gün süre geçmemesi gerekiyor. Bu şekilde de aboneliklerinizi iptal edebilirsiniz. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.